Evet, İstanbul Hedef Dedektör kırk üç yıllık firma olup İstanbul Karaköy'de yerimiz. Eski bir firmadır. Yılları vermiş olduğu deneyimli bir firmadır. Ee, size Spy X altmışı sunuyoruz. Spy X altmış bunlar su ağırlıklı. Tekrardan baştan alalım mesela. Gold, altın, silver, gümüş, cave, boşluk mezar, diamond, elmas, bronz. Water'da yüz elli metre, water iki yüz metre, water iki yüz elli metre, water su bunlar. Tabi water diyoruz, İngilizcesi, Türkçesi de su. üç yüz metre. Yani üç yüz metreden kuyu suyu bulabiliyor. Efendim bu dere yataklarında su bulabiliyorsunuz. Güzel bir cihaz. Denenmiş. Ee, X altmış. Tekrardan biz bunun videosunu çekiyoruz. Yeni bir model dersek X altmış daha önce de vardı videolarımızda. Ee, yeni bir video daha çekelim. Hatırlansın edilsin diye. En çok favori bir cihazdır Spy X altmış. Aynı zamanda altın gümüş de bulabiliyor. Elmas bulabiliyor. Ve özelliği su bulma. Daha çok su işlerinde bunu bulan, arayanlar kullanabiliyor. Dere yataklarından tut, kuyu suyu. Kullanması basit. Bakın test amaçlı size antenlerini taktık, elçini taktık. Türkçe kataloğu var, garanti belgesi var, çantası var. Bakın çantası var. Bunu da veriyoruz. İçinde koyuyoruz. Postacıya ve postaneye veriyoruz. P T T size getiriyor. Siz kutuyu açıyorsunuz, bakıyorsunuz, okeyliyorsunuz, alıyorsunuz. Dört tane anten, bir tane elçik. Kullanması basit ve kolay. On off düğmesi var. Açtınız. Program var. Program yazıyor. Görüyorsunuz. Hangi şeyi istiyorsanız basıyorsunuz buradan. Buradan da enter giriş yaptıktan sonra başlıyorsunuz aramaya. İster su arayın, ister altın arayın, ister gümüş, elmas, bronz, kahve, boşluk, mezar, mahzen. Bayağı dolu bir cihaz. Kullanması da basit. Türkçe kataloğu, çantası. Evet. Bunlar test amaçlı size arazide testini yapıyoruz. Şimdi bunu bu şekilde tuttuğunuz zaman bakın sağa doğru yöneliyor. Tekrardan bu şekilde gidiyoruz. Altın programını aldık. Altın programını aldık. Böyle bu şekilde gidiyor. Mineralden etkilenmeyen bir cihaz. Güzel bir cihaz. Tuttunuz bunu, bakıyorsunuz. Tekrardan düt düt öterekten test şey yapıyor, sinyali veriyor. Sağa doğru gösteriyor. Gidiyoruz. Mineral burada etkilenmiyor. Tekrardan tutuyoruz. Yavaş yavaş. Bakın sağa doğru yönlendi. Üstüne geldi. Bu şekilde de dönüyor. Bunlar test amaçlı. Altını gösteriyoruz. Şimdi gümüşümüzü alalım. Gümüş programına. Evet, gümüşü aldık. Enter'a bastık. Gümüş. Tekrar ters yönde bunu tutuyorsunuz.
Taramasını yapıyor. Bu şekilde geliyor. Üstüne geldi. Üstüne geldiği zaman da bu şekilde dönüyor. Spy X altmış kapatalım. Altın, gümüş, boşluk, elmas, bronz. Dört tane de program var. yüz elli, iki yüz, iki yüz elli, üç yüz diye. Dere yataklarından tut kuyu sularını rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Toprak altında ki suları buluyorsunuz. Tutup da bidon oraya koydur suyu bulayım yok. Toprak altında gö- görünmeyen suları buluyorsunuz. Elçiği var, söküyorsunuz. Anteni var. Bunlar bu şekilde sökülüyor. Kullanması basit ve kolay. Vidalanıyor bunlar. Bakın. Bunları biz size anlatıyoruz ki test amaçlı nasıl çalıştığını, nasıl ettiğini göstermek amacıyla. Hedef Dedektör bünyesinde kırk üç yıllık bir firmadır. Biz bunları postane aracılığıyla gönderdiğimiz takdirde sizler bakıyorsunuz, kutunun içini açıyorsunuz, bakıyorsunuz, o şekilde alıyorsunuz. İki sene servis garantisi vardır. Hedef Dedektör size iyi günler dilerim.